Merhaba canlar, kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Leman Dönmez, astrolog ve kişisel gelişim uzmanıyım. Bugün sizlere bir Şubat'taki yeni ayın enerjisinden bahsetmek istiyorum. Zira çok önemli. Evet, bir Şubat'ta Kova burcunda sabah sekiz kırk altıda önemli bir yeni ay gerçekleşecek. Önemli olmasının sebebi bu yeni aya, yani Ay ve Güneş'e Satürn'ün de eşlik ediyor olmasıdır. Buna Satürnyen yeni ay diyoruz. Ayrıca Satürn Boğa'daki Uranüs ile de kare yapıyor. Daha birçok veri var ama sizi detaylara boğmak istemiyorum. Velhasıl durumlar ciddi. Tam da yeni yıl, yeni umutlar, yeni olasılıklar derken bu yeni ay hayallerimize biraz limon sıkabilir ama sakın umutsuzluğa kapılmayın. Sakin kalıp dikkatli ilerleyin ve elinizdekilere sahip çıkın. Artık biliyorsunuz ki bir yeni ay ortalama on dört günlük enerji barındırmaktadır. Bu yeni ayın enerjisi on beş Şubat'a kadar aktif olacak ve hemen on altı Şubat'taki dolunaya enerjiyi bağlayacaktır. Bu süreçte, yani önümüzdeki iki hafta biraz sıkıntılı, üzüntülü, stresli, paniklemiş, özgürlüğünüz kısıtlanmış, ekonomik özgürlüğünüz elinizden alınmış olarak hissetmeniz mümkün olur. Zaten öyle değil miyiz diyeceksiniz. Hı hı. Bir tık daha artacak bu sıkıntı. Sakin kalın. Buna ilave içsel kavgalar, ailevi kavgalar, hatta uluslararası savaş olasılıkları bile var. Kısacası geçmişten, eskilerden kurtulma enerjisi var havada. Hem bireysel bazda hem kolektifte eski düzene tahammül edememe enerjisi var gökyüzünde. Örneğin bir düzeniniz vardır ama artık bu düzenin size hizmet etmediğini kabul edip yeni formata geçmek için fikir ve çabalarınızı ortaya koymaya çalışacaksınız. Ama bunları yaparken zorlanabilir, engellenebilir, birileri sizi durdurabilir, ekonomik şartlar el vermeyebilir. Bu enerjiden daha hafif olarak etkilenecek olan burçlar, bazı koçlar tümü değil ve bazı yaylar yine tümü değil. Hadi iyisiniz canlar. Başarı elde edebilir, bazı projelere, projelere başlayabilir, yeni fikirler, yeni ilişkiler, yeni olasılıklar karşınıza çıkabilir. Değerlendirin ama küçük küçük adımlarla ilerleyin.
Bu yeni ayın e, ateş hattında olacak burçlar ise Oğlaklar, teraziler, yengeçler, kovalar ve de asıl zorlananlar, ekstra zorlananlar kova, aslan, akrep ve boğalar olacaklar. Özellikle bu son dört burç düğümlerin bulunduğu yirmi sekiz derece, dereceden de etki aldıklarından karmik bazı gelişmeler yaşayabilirler. Bu karmik olaylar geçmiş yaşamlardan gelmektedir. Yani geçmiş yaşamlarda baş, başarılamayan maddi manevi bolluk ve büyüme olasılıklarını şimdi bu tutulmayla çözmeleri gerekebilir. Her açıdan yaşanacak tüm olaylar karmik konu içereceğinden dikkatli olunması gerek. O yüzden her ne yaşıyorsanız konunun içeriğine bakın ve geçmişten ders çıkararak yeni formatınızla ilerleyin. Lakin bu yeni aya eşlik eden güzel bir açı da var. Ama bu açı neyi ortaya koyarsanız onu büyütmeye ve genişletmeye yarayacak. Eğer siz depresif hallere fazla dalarsanız depresyonu büyütecek. Pozitif olaylara geçiş yapmayı başarırsanız pozitifi büyütecek, genişletecek ve de uzun süreliğine destek verecek. Bu iç karartıcı bilgilerden sonra güzel haberlere de yer vermek istiyorum. Bir zahmet değil mi? Bu yeni ay zamanında Uranüs, Mars ve Venüs ile güzel kontak, kontak kuracak ve Satürn'ün kısıtlamalarına rağmen eğer güzel olasılıklı işler, güçler, ilişkiler başlattıysanız ilerlemenize, hatta yıldırım hızıyla gelişmesine ani bir şekilde bazı dönüşmelerin, anlaşmaların yapılmasına katkı olacak. Yani tabiri caiz ise uyanık davranır, korkularınıza yenik düşmezsiniz, kendinize güvenir ve cesaretinizi toplarsanız özel ve ticari ilişkilerde her şeye rağmen bazı güzel gelişmeler yaşamanız mümkün olur. Ama Venüs duran, Merkür, Merkür hala retro, unutmayın. E, harekete geçmek için yine de beş altı Şubat'ı beklemenizde fayda var. Bu yeni ayın enerjisini tolere etmek ve daha hafif atlatmak için içinize dö- dönebilir, kendinizi yapılandırabilir, eski lüzumsuz düşünce, fikir ve bakış açılarınızdan kurtulabilir, eğitimler alabilir ve yepyeni versiyona nasıl geçebileceğinizin yolunu bulmak için olasılıkları değerlendirebilirsiniz.
Unutmayın ki zorlanmalara, engelle, engellenmelere rağmen bu yeni ay gerek kişisel gerek sosyal bazda büyüme ve genişleme enerjisi de verecek. O yüzden bu yeni ayı olumlu olarak kullanmanız için fırsat olarak değerlendirin. Evet, az önce bir araba dolusu zorluklardan bahsettim ama neyi ortaya koyarsanız onu büyüteceğinizi de ilave ettim. Evet, seçim sizin. Seçim farkındalık yaratır. Farkındalık seçim yaratmaz, hatırlayın. Yani seçerseniz, denerseniz ne elde ettiğinizi görmeniz, anlamanız, farkında olmanız mümkün olur. Evet, yeni olasılıklar için hazırlanın. Harekete geçmek için hazırlanın. Cesur olun ve kendinize bir üst level'a geçmek için izin verin. Evet, zor biliyorum ama başka türlü yol almak mümkün değil. Ruhunuzun özgürlüğüne sahip çıkın. Aklınızın berraklığına sahip çıkın. Kalbinizin de sıcaklığına sahip çıkın. Evet, sevgiyle hoşça olun, hoşça kalın.